Ben
Anne o olmaz.
Biz bunu inceltmiyor muyduk bir şeyle?
de.
Hayır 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 gerek yok.
Baba ben de dökeceğim.
Toprak.
Ben de.
Hadi dök anneciğim.
Dur elleme.
Ya ben de dökeyim.
Tamam sen de dök anne.
Ya.
Dur ama aşağı dışarıya dökecek değil mi?
Ya ben de.
Tamam.
Tamam.
Hepsini ya ben
Tamam.
Şimdi kızım da kızım da döksün
olur.
Al biraz sık kızım.
biraz. Sık anneciğim.
Siyah.
Hı. Zaten bitti.
Yesimi aldım.
Hı, tamam.
Hazır mıyız boyacılar?
Aa, benim fırçam yerde.
Neredeydi? Ha, o muydu seninki?
Ben istediğim zaman fırçayı ayımı değiştireceğim. Ben değiştireceğim. Tamam mı?
Hadi bakalım.
O zaman çekil bakayım oradan, ben bunu yatırayım.
Çekil anneciğim gel. Gel annem. Toprak gel ayağını çek anneciğim.
Çek ayağını.
Heh.
Heh, bunun üstünü boyayın hadi bakayım. Buna sürün. Ben
<laughs>
Tanesi çok.
sizin ben sizin fırçanıza süreyim. Siz de siz de.
Tamam. Hayır ben.
Kendileri sürebilirler.
Ben. Ama çok sürme.
Ama ben bu süremezlerdi.
Ben şuraya.
Bir dene bakalım
Bebeğim onun etrafını sür kızım.
Baba benimkimi sür.
anneciğim.
Ver kızım.
Eh.
Yani fena da değil.
Fazla oldu biraz ama olsun.
Bak boyuyor.
Oo, küçük boyacılar iş başında.
Ben. Ye.
Dur kızım.
<laughs>
Neyse al bakalım. Yalnız bunu sanki biz inceltiyorduk bir şeyle ya. Bu,
Yani bir, bir suyla istersek inceltebiliriz ama inceltmemiştik.
bu böyle koyu değil. Koyu değil.
Koyuydu koyu. Ama sanki şey bir yapısı mı bozulmuş biraz boyanın?
Baba. Bak boyamaya başladı.
Aferin size
Değdi
Her, her
anneciğim.
biraz.
tarafa yaymasalım. Bu taraflara da yay.
Tamam yayacağım.
Elinizi çekin ama.
Baba boyaya basacağım. Elime boyastı.
Ay ellerine de ne çok yakıştı ha.
Elime boyastı.
Bulaşsın anneciğim, önemli değil.
Boyayı boyuyor.
Hı?
Babası şöyle geçebilir miyim? Çocuklarımı şöyle bir net göreyim ben. Heh. Gel bakayım.
Boyacılar sizi.
Vallahi ellerine de çok yakıştı.
Al. Bunu mu istiyorsun?
Şimdi bunu.
Dur dur.
Ay şu taraftan daha iyi görüyordum sanki.
Ben
Şöyle bir yamuk oldu.
Çocukların bu tarafa geçsin. Sen oradan çek.
Evet bence de daha rahat olur.
Dur çekil.
baba
Aferin size anneciğim. Gerçekten çok güzel boyuyorsunuz annem.
baba biraz sastı şuraya.
Üstüne değmesin babacığım, sorun değil.
Ama değdi bir.
Oğlum onu sürt de onda boya var babacığım, öyle çok şey yapamazsın.
Daha çok var annem orada. Her yere dağıt annem.
Dağıtıyor.
Hı.
Baba bitti mi boya?
<laughs>
Baba da.
Çorba karıştırır gibi karıştırıyorsun anneciğim.
Baba bitti mi?
<laughs> Masal öyle boyanmaz.
Ne? Baba bitti mi?
<laughs> Hayır anneciğim biraz daha dağıt.
Hayır oğlum.
Toprak senin taraf çok şey oldu.
Bitmedi ama böyle giderse dayanmayacak, yetmeyecek hiç sizin yaptığınız.
Baba koydum. Tamam mı?
Hı.
Toprak. Ha.
Sürdüm.
Hadi anneciğim.
Masalım tamam.
Tamam mı? Baba sürdüm.
Dur bak.
Baba sen bu fırçayla yap.
Oğlum senin burada çok boya var.
Çok var anneciğim.
Baba.
Şuradakileri bir dağıt olur mu?
Baba ben bununla yapamıyorum. Ya yapamıyorum.
Dur bebeğim zaten bitti boyamız. Bak kalmadı.
Heh.
İki dakikada boya bitti.
Ya kardeşim iyiyim.
Küçük kedi yapayım mı?
Ya babası versene kızıma. Kızım senden çok daha güzel boyuyor ya.
Ben küçük
Neden alıyorsun kızımın elinden?
Al bakalım. Buna biraz yani
küçük kedi yapayım mı?
Değil mi annem?
Küçük kedi.
o küçük başka bir şey olur.
Hayır anneciğim, onun rengi açık. Çok açık anneciğim.
Lütfen.
Lütfen olmaz gerçekten.
Yapacağım.
Hayır anneciğim. Toprak onun rengi çok açık annem. İyi hadi hadi.
İstiyor.
Seni mi kırayım, ne yapayım, yap.
Ama çalkalaman lazım onu.
Ama farkı mı olacak?
Bu ilk katı ya anneciğim. İlk katında önemli değil.
Yap, çalkayadım.
Çalkaladın mı anneciğim?
Kim? Bak sıkacağım.
Sür, sür, sür.
Toprak şey yap.
Gel.
Direkt şeyin üstüne sıkabilirsin dolabın.
Sür, sık, al.
Hayır.
Hayır mı?
Bundan da sıkacağım. Sık gelmiyor.
Evet, bu da gelmiyor.
<laughs> Şey, ucu mu tıkandı acaba? Heh, şimdi oldu.
Böyle mi oluyor?
Evet anneciğim, üstten açtı, hepsini açtı anneciğim.
Sıkar.
Masa bunları sür babacığım.
Eh.
Ona elleme.
Çok olmadı mı ilk katı için Baybars o boya?
Bu iki kat değil, üç kat.
Üç kat gibi oldu evet.
Ne yaptım?
<laughs> Nasıl olacak acaba? <laughs>
Baba sıkacağım.
Yeter bence annem.
Mısın?
Çıkmıyor ki bebeğim.
Hmm.
Şuraları da dağıt anneciğim.
Tamam, dağıtıyorum.
Şuraları da. Tamam fındığım. <laughs>
Aferin bebelerime.
Ne, ne geldi böyle? Baba, baba buraya getir.
Masal eline bakar mısın bir? Her tarafı boya oldu.
Evet. Baba, kardeşim de yaptı.
Nasıl çıkacak annem o boyalar?
Ha?
Nasıl çıkacak şimdi o boyalar?
Çıkmayacak.
<laughs> Çıkmayacak diye korkutayım dedim ama sen baştan kabullenmişsin.
Baba, baba, baba ver.
Oğlum yeter artık.
Biraz daha yapacağım.
Yeter anneciğim, çok
Yapıyorum.
Çok boya oldu.
oldu gerçekten.
Boyamız fazla. Olmaz, bu kadar fazla boya olmaz.
Yapacağım.
Buna sadece ilk katına çok ince sürmemiz gerekiyordu. Bir arkadaşlara, çocuklar bir arkadaşlara bay bay yapalım mı anneciğim?
Ver bakalım.
Bye bye. Baba, ben de biraz ya.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ben de.